Ne var, ne istiyorsunuz?
Dayıcım, canım dayıcım, seni ne kadar özledim bilemezsin.
Ha? Dur be kızım, aklını mı oynattın sen? Nereden dayın oluyorum ben senin?
Nasıl tanımazsın dayıcım? Ben o zamanlar küçücüktüm, şimdi büyüdüm. Annem öldükten sonra babam başka bir kadınla evlendi. Üvey annem de beni istemedi. Zavallı anneciğim son nefesinde beni sana emanet etmişti. Bu sabah Bandırma'dan geldim.
Hadi hadi, ben hayatımda Bandırma'da bulunmadım. Hiç de akrabam yok orada. Toto'dan para kazandığımı duyunca beni söğüşlemeye geldin. Bu gazetelerde ne diye yazarlar bilmem ki. Hadi defol, defol buradan!
Ne enayiler var şu dünyada be! Bana gelecek dayıcığım diye sarılacak, ben de onu zepetleyeceğim ha, dalgaya bak dalgaya! Hele böyle bir fıstığı! Bir gece günümü gün ederim, alırım alacağımı, ondan sonra vururum tekmeyi, anladın mı? Lan ne sinekmişsin be! Yuh be! Yuh be, yuh lan! Ulan kaçar mı be? Şuraya bak, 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 yürüyüşe bak be! Nefasete bak anam! Sen de bizden misin dayıcığım? <laughs> Eyvallah!
Gel bakalım yaramaz kız. Sen benim ne kadar şakacı olduğumu bilmiyorsun galiba, ha?
Hmm.
Sarıl bakalım dayına.
Dayıcım, sevgili dayıcım benim.
Adın ne senin bakayım, ha?
Ayşim dayıcım, Ayşim.
Hadi gel eve girelim. Aman aman aman. Gel bakalım dans edelim seninle sevgili yeğenim, gel. <laughs> Lay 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 lay, aman aman aman. Ne güzel yeğenim varmış benim, ne güzel, aman da aman da.
Dayıcım, beni gazinoya yemeğe götürür müsünüz?
Ne yapacaksın gazinoda yemek yiyip? Yol yorgunusun. Burada dayı yeğen baş başa yemek yeriz, sonra da uyuruz senle koyun koyuna.
Emme dayıcım, ben dışarıda yemek yersem, hele bir bardakta şarap içersem hemen uykum gelir. Belki de yolda, otomobilde uyurum. Uykum da bir ağırdır ki, top patlasa uyanmam.
Hemen gidelim öyleyse.
Peki, emme elbisem yok.
Hadi sana bir elbise alalım, oradan da yemeğe gideriz. Yürü bakalım, yürü. Ay, ay, ay. Hadi şerefe sevgili yeğenim.
Şerefe sevgili dayıcım. Aa dayıcım, şu meşhur artist şey değil mi?
Hangisi he?
<laughs>
<laughs>
Hey millet! Herkese benden şampanya!
Vay vay vay! Ne haber serseri milyoner?
Oo, merhaba Hasan!
Bütün gün neredeydin ya?
At yarışlarındaydım. Tam otuz bin lira kazandım.
Otuz bin lira! Sen artık ayılmazsın dostum.
Uykun gelmedi mi sevgili yeğenim? Hadi içelim. Garson, bir şişe şampanya daha.
Nereye gitti bu herif ya? Biz hala ayaktayız, ot toz oldu.
Bir dakika müsaade bana, hemen geleceğim.
Hmm. Böyle güzel bir gecede yalnız ve sıkıntılı olmaya hakkınız yok. Tamam mı?
Başım dönüyor. Beni bırakın. Hem ben sizi tanımıyorum.
Ama ben sizi tanıyorum.
Hayır. Nereden tanıyacaksınız beni?
Nereden tanıyorum seni biliyor musun? Şiirlerden tanıyorum seni.
Ha, şiirlerden.
Aşk şiirlerinden. Gözlerinden gireceğim, içinde yer edeceğim. Sana oradan sesleneceğim. Ellerini ver, ellerini. Seni öldüreceğim.
Hayrola, ne oldu?
Dayıcığım, gidelim, hadi.
Gidelim, gidelim tabii, hadi gidelim.
Gidelim buradan.
Hey garson, hesap!
Hesap görülmüştür.
Ne münasebet, siz kimsiniz de benim hesabımı ödüyorsunuz?
Arkadaş biraz milyonerdir de.
Bana ne milyonerse ya, gelsin garson alsın hesabı, milyonerliği kendine. Hadi yürü bakayım sen, yürü hadi.
Hey beyefendi, beyefendi! Yeğeniniz dünyanın en cici kızı, müsaade edin de ondan dans edeyim.
Çok ayıp size delikanlı, para sizi şımartmış.
Beni mi? Beni?
Evet, evet ya, para sizi şımartmış.
Ee,
Tövbe tövbe!
ee, beyefendi! Ne olur beni affedin, aff.
Peki, peki, affettim. Hadi yürü bakayım kızım, gidelim yürü.
Beyefendi bir dakika! Yeğeninizi seviyorum beyefendi.
Allah Allah!
Ona yıldırım aşkıyla vuruldum.
Ya ne oluyor efendi, sen sayıyla kendine gelsene be!
Vuruldum. Ben kendimdeyim, ben seviyorum onu.
Yürü bakayım kızım, hadi yürü!
Gitmeyin ne olur.
Ya bıraksana efendi, polis yok mu burada, bu ne serseri herif bu böyle ya?
Onu benden kimse alamaz. Bırakın.
Yürü bakayım!
Bırakın, seviyorum onu.
Kendine gel serseri milyoner!
Seviyorum.
Kendine gel!
Seviyorum.
Çıldırdın mı sen?
Seviyorum onu ya. Bırakın.
Benim gibi bir ihtiyarın dayın olduğunu iddia edeceğine bu milyoner gence bal gibi yamanabilirdin.
Uykum geldi benim.
Hadi gidip yatalım canım, yatalım.
Hadi bakalım, hadi soyun yatağa gir hemen hadi.
Şey, ben salonda kıvrılır yatarım, siz yerinizden olmayın.
Hadi gel, gel nazlanma, hadi gel yatağımıza gidelim.
Ay, dayı! Dayı siz neler söylüyorsunuz?
Ne dayısı canım? Numara yapma! Sabahleyin paranı alıp gidersin. Hayatımın en pahalı çapkınlığını yaptırdın bana.
Çok iğrençsiniz, korkuyorum!
Gel bakayım buraya benim minik kuşum benim ha! Kaçamazsın, gel, gel. Gel diyorum, gel. Eh, şimdi kurtulamazsın işte. Hay Allah kahretsin, zamanı mı gelmenin şimdi? Ha?
İnşallah geç kalmadık.
Ne istiyorsun efendi?
Çekil be, çekil be adam!
Ya dursana be adam!
Ne isteyeceğim, ben Ayşim'in babasıyım.
Bak, ya dursana, burası Dingo'nun ahırı mı?
Aa, babacığım, baba!
Aha, yavrum evladım, ne kadar büyük bir yanlışlık etmişim.
Babacığım!
Sana Levent Akgül Sokağı diyeceğime Gül Sokağı demişim. Böyle tesadüf hayatımda görmedim. Sizin isminiz de Rıfat'tı, değil mi?
Evet.
<laughs> Bizim dayı beyin adı da Rıfat'tır da. Hadi kızım, beyi daha fazla meşgul etmeyelim. Al bavulunu da gidelim.
Ee, şey, e, affedersiniz, altın kalpli bir kızınız var.
Teşekkür ederim.
Yarın ziyaretinize gelebilir miyim?
Hay hay beklerim, buyurun.
Dün yaptığım kabalık için beni affetmenizi rica ediyorum.
Bu çok kıymetli bir şey, kabul edemeyiz.
Gerçi kızınızı çok kısa bir zaman içinde tanıdım ama ona hayranım. Eğer mümkün olursa onunla hayatımı birleştirmek istiyorum.
Yani kızımla evlenmek mi istiyorsunuz?
Evet, eğer kabul ederseniz.
Kızım benim sözümden dışarı çıkmaz ama maalesef benim durumum kötü. Bu evin ipotek borcu var. Yüz bin lirayı üç güne kadar ödemezsem ev satılacak. Onun için bir yerden faizle para alacağım. Yavrum da Almanya'ya gidip çalışacak ve bu parayı ancak ödeyeceğiz. Evlenmeyi ancak üç sene sonra düşünebilir.
Ama kızınızı ben çok seviyorum, yıldırım aşkı bu.
Ayıp be, yaşından başından utan, babası yerindesin, hadi defol, sana verilecek kız yok bu evde.
Şey, bu parayı hemen takdim etsem, yıldırım nikahı hazırlıklarına hemen başlayabilir miyim?
Ne münasebet, nikah muamelesini biz yaparız, aile şerefimiz var bizim. Sen çabuk nüfus kağıdını getir, gerisi kolay.
Buyurun nüfus kağıdımı, yüz bin lirayı da hemen getiririm.
Evli değilmiş, ee. Kızım, Rıfat Beyefendi ile evlenmene münasip gördüm. Nikah çok sade bir törenle olacak. Şahitleri bile oradan buradan buluruz.
Siz nasıl münasip görürseniz babacığım.
<coughs> Şey, Rıfat Beyefendi, siz Ayşim Soner Hanım'ı karılığa kabul ediyor musunuz?
Gayet tabii efendim, evet.
Ee, siz de Ayşim Soner Hanım, Rıfat'ı kocalığa kabul ediyor musunuz?
Evet efendim.
Ay, canım karıcığım, bu nikahta usuldür.
Ha?
Kim kimin ayağına basarsa o derler yani.
Ee, tebrik ederim gelin hanımefendi, Allah mesut etsin efendim.
Bak tebrik ediyor seni.
Ee, tebrik ederim damat bey.
Al şu senin, bu da senin, alın paraları toz olun hadi.
Ah benim canım karıcığım.
Allah sizi mesut.
Şuradan bir mutluluk musesi alabilir miyim?
Hadi hayırlı olsun damat.
Ay ay ay.
Kızım sen odana çık istirahat et, birazdan damadı yollarım ben, hadi.
Efendim, müsaade istemeyenizle.
Güle güle memur bey,
Sağ olun, sağ olun.
Güle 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 güle.
damat, damat.
Efendim?
Ha şimdi damat
Ha ya ya evet evet.
Aman, aman efendim, ne zahmet,
bey görecek seni.
Hadi güle güle.
Az az az, aile şerefimize yakışmaz canım.
rica ederim. Az dediler, e, teşekkür ederim, sağ olun. Arz hürmet ederim.
Güle güle memur bey.
E, gidiyorum. Teşekkür ederim, tekrar Allah'a ısmarladık.
Ben de müsaade ederseniz yatsam artık he?
Ayo, ne acelem var canım. Birer kadeh içki içelim.
Şey...
Hepsini içeceğim bunun, hepsini bitireceğiz bu şişenin ya.
Yeter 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 yeter.
Damat, şerefe!